Sevgili YouTube izleyenleri, hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Efendim ben Deniz Yavuz, Amerika'daki koleksiyoncu Yavuz. Bugün sizlere son zamanlarda popüler olan, çok fazla adından söz ettiren bir proje ile ilgili bir gerçeğe değinmek istiyorum. Nedir bu proje? Bildiğiniz gibi Netflix'te en son olarak Iron Fist dizisi çıktı ve bundan sonraki adım da Netflix'te Marvel'in bu dizisini yaptığı 4 karakter, yani Daredevil, Jessica Jones, Luke Cage, namı diğer Power Man ve Iron Fist'in bir arada oldukları Defenders adında bir dizi yapacaklarını duyurdular ve zannedersem yakında da bu dizinin ilk reklamı, yani trailer'ı gelecek. Şimdi bilenleriniz biliyordur, daha doğrusu benim neslim biliyor da bizden sonraki nesil bunu bilmiyor eminim ki. Aslına bakacak olursanız Marvel'in gerçek Defenders adlı grubu başka kahramanlardan oluşuyordu. Şöyle söyleyeyim. Bu elimde tuttuğum şöyle söyleyeyim, 1981 yılına ait, gördüğünüz gibi The Defenders adlı çizgi romanının 99. sayısı. Efendim, Defenders grubu aslında gerçekte Silver Surfer, yani gümüş kayakçı, Hulk, Submarine ve Doctor Strange'den oluşuyor. Yani buradan neyi anlıyoruz? Aslında Netflix tamamıyla Defenders grubunu değiştirdiğini anlıyoruz. İyi mi yaptılar? Bence kötü yaptılar. Ben eski Defenders grubunun bir fanı olarak bu grubu görmeyi yeğlerdim bu isim adı altında, ama onlar ne yaptılar? Bildiğiniz gibi Iron Fist, Luke Cage, Daredevil ve son yıllarda piyasaya çıkan Marvel'in güzide dişi kahramanı Jessica Jones'u bir araya getirip The Defenders dizisini yapmaya karar verdiler. Bence iyi bir proje olmadı bu, iyi bir adım olmadı ve eminim ki dizi film Daredevil'ın getirdiği popülariteyi bulamayacak. Yani o konuda hiçbir şüphem yok. Çünkü bir kere her şeyden önce benim gibi Defenders fanlarını hayal kırıklığına uğrattılar eminim ki. Dediğim gibi ben bu kahramanları görmek isterdim Defenders adı altında ama ne yazık ki onlar olayın tamamıyla boyutunu değiştirdiler. O yüzdendir ki zaten bu çizgi roman uyarlamalarını böyle değiştirdikleri zaman inanın gidip o filmi seyretmiyorum bile. Çünkü nefret ediyorum. Neye değiştiriyorsunuz kardeşim yani? Bu adamlar gerçek kahramanlar, gerçek üyeleri bunlarken sen niye kalkıp Daredevil'ı, Luke Cage'i ve Iron Fist'i ve Jessica Jones'u bir araya getiriyorsun? Bir de adını Defenders koyuyorsun. Başka bir şey koy ya. Şart mı yani ismini koyman?
Velhasıl kalem bugün sizlere bu projeyle ilgili birkaç bilgi vermek istedim. Eminim ki aranızda bunları bilmeyeniniz vardı. Ne dedik? Defenders adlı grup aslında başka Marvel kahramanlarından oluşuyordu. Kimlerdi bunlar? Dr.Strange, Silver Surfer yani Gümüş Kayakçı, Hulk ve Submarine. Ama ne yazık ki bizim Netflix yine her zaman olduğu gibi Marvel'i kullanaraktan grubun içine etti ve bir önceki bölümde de dediğim gibi Iron Fist'i zaten hiç beğenmedim dizisini. Gitti bunları bir araya getirdi. Hep beraber önümüzdeki aylarda trailer çıktığı zaman, fragman çıktığı zaman göreceğiz diyoruz efendim. Videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ediyor. Beğenmeyi, yorum yapmayı veya şayet isteğiniz varsa isteklerinizi bana belirtmeyi unutmuyorsunuz. Kanalıma hala üye değilseniz şayet üye de olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.